Selam YouTube. <laughs> Bu <laughs> çok saçma bir giriş oldu bence de. Ramazan'ın fikriydi.
Hmm.
Böyle şey yapmayın. Evet. Bugün jigolo olacağız. Yanlış duymadım. <laughs> Bu oyunu da kesinlikle Furkan önerdi. Hiçbir sorumluluk kabul etmiyorum.
Aynen.
Hey, hiç bak şu an itiraz ediyor.
İsmini bile bilmiyorum.
Hiçbir sorumluluk kabul etmiyorum. Türk yapımı bir oyun.
Lan bu belki kertenkelenin oynadığı oyun. Oha bir dakika.
Yok ya.
Kızlar seçiyordun hatta. Dur bir dakika bakayım. Aa, evet. Aa, cebimde de 0 TL kalmış ya.
Eyvah. Hiç param kalmadı. Acilen para kazanmamız lazım yoksa sokağa bile çıkamayız.
Evet. Oyun zaten tam sürümü çıkmadı. Abi babayı arayalım abi.
İşte.
Baba?
Ne var lan eşşoğlu eşek?
Babacığım nasılsın ya bir dur. Özledim, halini hatırını sorayım dedim.
Sıçtırma hatırına. Sadede gel.
Babam ya biraz bana acaba keş yollasam mı?
Lan daha 2 gün önce attım sana o kadar parayı. Ne yaptın? Karıyla kızla mı yiyorsun sen? Bak yanına gelirim. Aklını alırım. Dangalak kapat.
Başarısız.
O zaman abi
Paramız kalmadı para. Hadi.
İşe git.
işe gidelim abi. Başka zaten bir şeyimiz kalmadı. Keşke seçme direkt olsa yani bu sırayı bekliyorum ben 3 saat.
Mecbur çalışacağız. Yapacak bir şey yok. Aylak aylak gezme dönemi bitti. Belki de sen beni adam edersin. Ya da olduğumdan daha beter hale sokarsın. Ama bir şeyler yapmak lazım. Şimdi günlük işlere bir bakalım neler var.
Hadi geç lan.
Abi zaten <laughs> seçeceğimiz bir şey var. Yapacak bir şey yok.
Ya ben sana ne diyeyim? Ben zaten ipsiz sapsız adamın biriyim. Sen beni ne hallere soktun? Şimdi gittiğimiz yerde 90 yaşında menopoz teyze varsa ne yapacağız?
Yapacak bir şey yok.
Ha, ilk mesaj geldi. Hadi bakalım.
Furkan'ın büyümüş hali.
3 saat sonra buluşma var. Ama biz işimize sahip çıkacağız. Madem seçtik, hakkıyla yapacağız. Şimdi gideceğim, duş alacağım, sonra çıkıyoruz.
Oha.
Ramazan burada yaşamak ister miydin?
Evet.
Evet, bu arada hikayemi pek bilmiyorsun ama sana fırsat buldukça anlatayım. 2-3 ay önce babam işsiz sapsız herifin tekisin, siktir git bir daha gelme bu eve dedi. Peki dedim, beni evden kovdu. Öyle boş boş geziyoruz işte. Bir tane sevgilim vardı, çok güzel bir kızdı ama onu aldattım. Şimdi onunla barışmaya çalışıyorum. Böyle işleri yoluna koyma vakti. Bakalım her şey yoluna girecek ama unutma.
Para.
Önce bir para kazanmamız lazım. İşte geldik. Bina burası.
Bakalım.
Kameranı biz görmüyoruz.
Zaten kayıtta çıkacak.
Hadi bakalım. Ne çıkarsa bahtınıza.
80 yaşında bir tane dayı.
Dayı mı? Ne oluyor Ramazan?
Şey yanlış.
Ne oluyor?
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Selin ben.
Ben de Mehmet.
Hadi. Geçsene.
Yoksa bunlar
İçeri. Alayım mı ceketini?
Olur, teşekkür ederim.
İçerisi sıcak çünkü. Çok sıcak.
Arkadaşlar görüp heveslenmeyin, emin ol böyle gibi denk gelmez size.
Otur sen. Geliyorum ben.
Ay. Film tadında gidiyor. Güzel gibi.
İçer miyiz?
Yaptığım tavsiyesi değildi.
İçeriz değil mi?
kullanmıyorum.
Olur ya. <laughs> İçeriz tabii.
Aa, bu arada ödeme 2 saat 500 dolar, gecelik 1000 dolardı değil mi?
Lan ne diyor bu?
Evet, siz 2 saat çağırmıştınız sanırım.
Evet ama biz onu değiştirelim. Gecelik yapalım.
1000 dolar mı?
Ben birazdan ödemeyi halledeceğim.
Onur abi durdursana.
Nakit. Dolar.
Dolar, nakit. Olur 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 ya, sıkıntı yok. Ya bir şey soracağım.
Sor tatlım.
Siz yani böyle güzel bir kadınsınız. Yani hani anlamadığım, elinizi sallasanız 1500, 2500, 3500 yüklen. Fark etmediğim bir kusurunuz falan mı var?
Ay yok. Ben kendim için çağırmadım sizi.
Kimin için çağırdınız?
Tahmin ettiğim oldu.
Anneannem. Kendisi şu an içeride, odada bekliyor.
Ha, müşteri siz değilsiniz yani.
Ay yok canım. Ben böyle çekici alımlı bir kadının ne işim olur yani? Değil mi?
Şansımı seveyim ya. Böyle bir cenabetlik olabilir mi ya? Neyse, yapacak bir şey yok.
Ne bekledik?
İşte anneannem.
Lan
Kendisi 79 yaşında. Geçen sene sizin gibi birini çağırmıştık. Sizden iyi olmasın. Harikuladeydi. Bir yıldır kendisinin hiçbir ilişkisi olmamıştır. Tık yok. Durumu çok vahim. Yalnız korunma şart. Hazır olduğunuzda odaya geçebilirsiniz.
Bakir kertenkelenin oynadığı oyun.
Ne yapam ne yapam ne yapam ne yapam?
Odaya git, odaya git, odaya git.
Niye odaya git?
Para kazanacaksın.
Değer mi Furkan?
Bilmiyorum ki.
Odaya git.
Oğlum 1000 dolar da az değil.
Destek mi fark etmez.
1000 dolar az değil evet.
Yani az bir para değil.
Hadi bakalım. Beline kuvvet. Göster bütün hünerlerini.
Bana bak, cenaze falan yok değil mi kız içeride? Hiç ses çıkmıyor.
Yok yahu saçmalama. Kadın yatakta yatıyor. Cicilerini giydi. Seni bekliyor. Bana bak. Işığı açma. Karanlıkta seviyor.
Oğlum erkek çıkmaz.
İyi bari. Çünkü görürsem muhtemelen bir daha cinsellik yaşayamam.
Yaşarsın yaşarsın merak etme. Hadi bakalım fıstık.
Ne vuruyorsun kız kıçıma?
<laughs>
Efendim merhabalar, ben Jigolonuz. Sizlere hizmet vermekten onur duyarım.
Konuş artık.
Teyzeciğim, pek sesiniz çıkmıyor.
Teyzeciğim mi?
Ne yapayım ben, soyunayım mı şimdi? Ne yapayım?
Kandırdı kesin.
Ne gülüyorsun kız?
Bence de.
Şaka yaptım oğlum. Gördüğün gibi kimse yok evde.
Anneanne?
Ne anneannesi oğlum ya. İşlettim seni.
Hay yapacağın şakayı senin ya.
Güzeldi ama değil mi?
Güzeldi ne demek lan, çok iyiydi. Müşteri kim o zaman?
Benim tabii ki. Gel. Salonda konuşuruz.
İlk evden kaçmamışız bak.
Umarım istediğim şeyden olmaz.
<laughs> Eğlendim.
İyi eğlendin iyi. Geç dalganı geç.
Adın ne senin?
Kaan.
Kaan.
Oha salladım.
Senin adın neydi?
Selim benimki.
Elif. Oha.
Aynen aynen.
Az önce bir soru sormuştum. Bir kusurum falan mı var? Yani neden gayet genç ve güzel bir kadınsın?
Yok bir kusurum, gayet normalim. Ya bende şey var.
Ne?
Şey.
Ne?
Bir çeşit fantezi. Para vermeden yapamıyorum.
Nasıl yani?
Yani kimseyle sevgili olamıyorum. İlişkiler falan basit geliyor bana öyle. İlla ben sana para vereceğim ki sen de bana vereceksin. Böyle daha tatmin edici oluyor. Ay sorgulama be. Anlatamıyorum zaten.
Tamam, tamam.
Yani bir gecelik benim kölemsin gibi falan. Hani.
Olur. Sen nasıl istersen.
Okay.
Duş alır mısınız rica etsem?
Oğlum şimdi gidip kokuyorsun mokuyorsun demez.
Şey diyeceğim ya. Önce bir duşa mı girsen yani başlamadan?
Yo, ben daha yeni duş aldım. Sen gir istersen.
Yo, ben de duş aldım geldim. Müşteri memnuniyeti açısından duş bizde önemli. E ne yapalım o zaman?
Sohbet edelim. Ne bileyim, içelim, eğlenelim. Daha sonra odaya geçeriz. Aa, öncesinde ben bize atıştırmalar hazırlayayım.
Bir şey soracağım.
Birkaç işim var, onları halledeyim, geleyim.
Ben gözlüğü çıkarıyorum. Gözüm ağrıdı ya.
Olur olur. Rahatına bak ya.
Okay.
Rahat bakamıyor mu yoksa?
Ben sen miyim Ramazan?
Vay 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 vay.
Ya oğlum bu nereye gidiyor ya bu video?
Üstümü değiştirdim. Çok sıktı o kıyafet.
İyi olmuşsun böyle.
Mersi şekerim. Anlat bakalım kiralık aşkım, seni dinliyorum.
Ne anlatayım kiralık sevgilim?
Bir an kiralık kölem diyecek dedim.
Nasıl düştün bu yola? Nasıl orospu oldun?
Orospu değilim lan ben.
İkisi aynı şey değil mi amına koyayım?
Değil. Yani benzer tarafları var ama aynı şey değil bence.
Şimdi ben bu gece para verip senin bedenine sahip olmuyor muyum?
Oluyorsun.
O zaman erkeğin orospusu oluyorsun sen de.
Ha. Evet, şimdi böyle düşününce hak verdim sana, doğru.
Muhammed gibi işte.
Ya
Nasıl ya?
Şaka şaka şaka.
Anlat bakayım.
Allah seni bildiği gibi yapsın.
Yani açıkçası ilk işim bu benim. Parasızlıktan desem yeridir.
Ah canım benim ya. Daha taze bir gülsün sen. <laughs> Demek ilk işin ha.
Yani öyle. Sorun olur mu?
Ay yok canım, olur mu hiç? Ben numaranı kaydedeyim de arada ararım seni. Şşt kız, bana bak. Daha önce milli oldun değil mi?
Oo, olduk tabii canım ya, o kadar da değil. Ama çok fazla da değil şimdi, ne yalan söyleyeyim.
Olur olur, daha iyi. Taze gonca gül hastasıyımdır ben. Devam edecek misin bu işe?
Yani senin gibiler denk geldikçe ederim herhalde.
Ben sana arkadaşlarımı paslarım. Of, çok güzel hatunlar var tanıdığım. Sen yeter ki performansını iyi sergile. Sımsıkı taş gibi dimdik.
Taş gibi sımsıkı dimdik. Tabii ya, sergileriz, bizim işimiz bu.
Gel bakayım.
Evet evet. Yanağından öptü Ramazan.
Onur abi sen sanki arkada bir şeyler yapıyorsun da.
Oğlum kamera açık, mal mısın? Son mu?
Yemekle yap.
Evet, YouTube video buraya kadar da abone olup like atmayı unutmayın. Video bayağı <laughs> kısa oldu. Ama yani yapacak bir şey yok, demo oyunu zaten. Tam sürümü çıkarsa oynarım herhalde, öyle düşünüyorum. Kendinize iyi bakın.